Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için Sivas yöresine ait nefis bir gülüt tarifi hazırladım. Hem kolaylığı hem de lezzetiyle eminim sizlerin de favorisi olacaktır. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Tarifime başlamadan önce kalıba bir tatlı kaşığı tereyağını alıyorum ve fırça yardımıyla her yerine sürüyorum. Bir diğer taraftan da fırınımı 180 derece altı üst fanları açarak ısıtıyorum. Borcamın her yerini güzelce yağladım ve şimdi bunu kenara alıyorum. Çırpma kabına 1,5 su bardağı toz şeker ve 4 adet oda sıcaklığındaki yumurtayı alıyorum. Mikserin yüksek devrinde 3 dakika boyunca çırpıyorum. Kullandığımız tüm malzemelerin oda sıcaklığında olması çok önemli. Bu arada tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 250 ml. Krema kıvamına gelinceye kadar güzelce çırpıyorum. Hem kabarık hem de yumuşak olması için yumurta ve şekerin iyice çırpılarak köpürtülmesi oldukça önemli. Tabi sonrasında da yumurtaların söndürülmemesi gerekiyor. Onları da yeri geldikçe sizlerle paylaşacağım. Yumurta ve şekeri çırpıp köpürttükten sonra sıvı malzemelerimi ekleyeceğim. Daha sonra kuru malzemelerimi eleyerek ilave edeceğim. Yeteri kadar çırparak hazırladım. Şimdi içerisine 1 su bardağı süt ve 1 su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Sıvı malzemeleri ekledikten sonra mikserle çok kısa süre karıştırıyorum. Yumurta ve şekeri çırpıp köpürttükten sonra mikseri olabildiğince az kullanalım lütfen. Böylelikle yumurtaları söndürmemiş olacağız. Buna bağlı olarak da kekimiz piştikten sonra sönmeyecek.
Yeteri kadar çırptım. Şimdi içerisine bir su bardağı mısır ununu eleyerek ekliyorum. Daha sonra bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya ekliyorum. Son olarak 2 su bardağı unu da ekledikten sonra tüm malzemeleri eliyorum ve mikserle çok kısa süre karıştırıyorum. Bu arada tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videomun açıklama bölümüne ölçüleriyle birlikte ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Son olarak unun da tamamını eledikten sonra şimdi karıştırıyorum. Oldukça akışkan güzel bir kıvam elde edelim. Fırınımızın en az bir 10 dakika öncesinde açılıp ısıtılmış olması gerekiyor. Mikseri şimdi çıkartıyorum ve spatula ile çırpma kabının kenarlarını iyice sıyırıyorum. Daha sonra aşağıdan yukarıya homojen bir karışım elde edinceye kadar karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi tarifimizin yapımı çok kolay. En son üzerine ceviz ekleyerek fırına koyacağım. Güzelce karıştırarak kek harcımı hazırladım. Kıvamını bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Şimdi hazırladığım kek harcının tamamını yağladığım kalıba aktarıyorum. Çırpma kabını iyice sıyıralım. Hiçbir malzememizi israf etmeyelim. Sonrasında borcamı birkaç kez sallıyorum ve her yerini eşitliyorum. Son olarak üzerine yarım su bardağı irili ufaklı doğradığım cevizi serpiyorum. Sizlere de tavsiyem cevizi robottan geçirmeyin ve bıçakla doğrayın. Böylelikle daha lezzetli olacaktır. Şimdi hazırladığım borcamı önceden ısıttığım 180 derecelik altı üst fanlı yere koyuyorum ve pişiriyorum. 35 dakikanın sonunda pişen kekimi fırından çıkartıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Gördüğünüz gibi kekimiz harika bir şekilde kabardı ve içerisinde kesinlikle hamurlaşma olmadı. Şimdi sizlere içinin ne kadar güzel piştiğini göstereceğim. Tarifim tam ölçü ve garanti bir tariftir. Hiç tereddütsüz gönül rahatlığıyla tarifimi deneyebilirsiniz.
Kokusu, lezzeti ve dokusu ile eminim sizler de çok beğeneceksiniz. Bu tarifimi hem denemenizi hem de kaydetmenizi tavsiye ediyorum. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.